Herkese merhaba arkadaşlar. Halil Zeynep'i ormanda araştırma yaparken yakalamıştı. Halil Zeynep'in hayatını tehlikeye atmasını engellemek istiyor. Bu nedenle Halil Zeynep'in başına bir bekçi dikecek. Halil bu adama Zeynep'in çok tehlikeli olduğunu ve Zeynep'e çok dikkat etmesini de söyleyecek. Zeynep Halil'in kendi hakkında çok kötü şeyler söylediğini zannedecek ve sinirlenecek. Halil Zeynep hakkında daha da kötü şeyler söylediğinden bahsederek Zeynep'i kızdırmaya devam edecek. Halil, Alper ve Eren'in yanına giderek tarlaların güvenliğinden sorumlu olan bekçinin gelmesini bekleyecek. Halil bu adama arazide yabancı kimseyi görüp görmediğini soracak. Bekçi Alper'i gösterecek ve arazide bir tek Alper'i gördüğünü söyleyecek. Alper, bekçinin doğru söylediğini, araziyi keşfe çıktığını, gezdiğini kabul ederek Halil'in de zaten bunu bildiğinden bahsedecek. Bu nedenle Halil, Alper'den maalesef şüphelenmeyecek. Zeynep araziyi araştırmak isteyecek. Halil'in Zeynep'i koruması için bıraktığı adamın Zeynep'i tanıdığı ortaya çıkacak. Bu adam elbette Zeynep'in tehlikeli olduğuna inanmayacak. Zeynep bu adamı kolayca ikna edecek ve araştırma yapmaya devam edecek. Zeynep suyu zehirleyen hortumu bulacak. Zeynep bu hortumun bağlantısını kapatmaya çalışırken de düşecek. Zeynep maalesef başını taşa vuracak. Ama Zeynep'in sağlık durumu iyi olacak. Birazcık kolu acıyacak. Halil Zeynep'in uzaklaştığını öğrenecek ve Zeynep'i bulmaya gidecek. Halil Zeynep'in çok inatçı olduğunu söyleyerek Zeynep'e keçi de diyecek. Zeynep kimyasal fabrika atıkları nedeniyle zehirlenecek ve baygınlık geçirecek. Halil, Zeynep'in başına kötü bir şey geldiğini adeta hissedecek. Halil ve Zeynep arasında gerçekten çok ama çok özel bir bağ var. Halil Zeynep'e olan aşkından kaçmasın. Çünkü Halil Zeynep'i gerçekten çok güzel seviyor. Halil ve Zeynep aşkı için yoruma kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Halil, Eren ve Alper birlikte Zeynep'i aramak için gider. Alper Zeynep'in inatçı bir kız olduğunu ve başını derde soktuğunu söyler. Alper Halil'in önemli başka işleri olduğundan da bahseder. Alper Halil'in öfkelenmesini ister. Halil gerçekten Alper'e öfkelenir ve Zeynep hakkında doğru konuşması için sert şekilde uyarır. İşçilerden biri Halil'e genç bir kadın cesedi bulduklarını söylemek için gelir. Halil aniden titremeye başlar. Halil koşarak olay yerine gider. Halil aradığı düşmanın Alper olduğunu artık öğrensin. Alper, Halil ya da Zeynep'e zarar vermesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Halil yerde üzeri battaniye ile örtülmüş bir kadın cesedi olduğunu görür ve Halil adeta kahrolur.
İşçiler Halil'in çok üzgün olduğunu fark eder ve Halil'i durdurmaya çalışır. Halil öğrenmesi gerektiğini söyleyerek battaniyeyi kaldırmak ister. Halil bir yandan da Allah'ım ne olur Zeynep olmasın diyerek dua eder. Halil genç bir kadın cesedi görür ve cesedin Zeynep'e ait olmadığını anlar. Ama Halil arazisinde bir kadın öldüğü için yine de çok üzülecek. Zeynep de gelecek, yerde yatan kadını görecek ve çok üzülecek. Zeynep de gözyaşı dökecek. Halil bir kez daha Zeynep'i kaybetmenin acısını adeta iliklerine kadar yaşamış olacak. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşın lütfen.